Yetişen Anne kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Kabartma tozu ve dereotlu poğaça yapıyoruz ama tadına inanamayacaksınız. Lezzeti, görüntüsü, tadı itibariyle çok ama çok lezzetli, harika bir poğaça. Tüm malzeme listesini hem aşağıda bulabileceksiniz hem de videonun başında gördünüz. Tüm malzemeleri karıştırma kabıma alıyorum ve güzelce hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Dereotlu poğaçanın gerçekten bende yeri çok ayrıdır. Hem böyle pazar kahvaltılarına çok yakışır hem de gün sofralarının neredeyse olmazsa olmazıdır. Mayalı poğaça yapmak istemiyorsanız böyle kabartma tozuyla hemen 10 dakikada 15 dakikada bir poğaça hazırlamak istiyorsanız gerçekten bu tarif sizin için kurtarıcı bir tarif olacaktır. Hamurunu çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Tereyağının mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Yumurtanın oda ısısında olması gerekiyor. Eğer bu kriterlere dikkat edersek mutlaka böyle kıtır kıtır, dışı kıtır, içi böyle hafif yumuşacık, çok lezzetli poğaçalar elde edebiliriz. Ben iç harcı için peynir ve maydanoz kullandım ama iç harcı olmadan da yapabilirsiniz. Kaşar peynirli de yapabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz velhasıl. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça oluyor. Ben çok seviyorum. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Bu tarif şaşmaz bir tarif. Mutlaka birebir tutacak bir tariftir. Unu kontrollü olarak eklememiz gerekiyor. Aklıma geldikçe böyle püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Mutlaka unu kontrollü eklemeliyiz ki böyle yumuşak, çok fazla katı olmayan bir hamur elde edebilirim. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Susam serptim ve 190 derece fırının alt üst ayarına gönderiyorum. Yaklaşık bir 25 dakika 30 dakika civarı pişti ama bu fırından fırına göre değişkenlik gösterir. Şimdi piştiler, ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. İç dokusu vesaire her şey harika oldu. Çocuklarınızın besleme çantaları da içinde birer alternatif. Benim çocuklarım çok seviyorlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.